Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ödüllü mangala oyunu oynayacağız. Oyunu 3 tur oynayacağız. Ödülümüz binek bakımlı köpek.
Arkadaşlar ben Mira, arkadaşım da Elif, kanalın sahibi benim.
O zaman haydi isterseniz oyuna başlayalım.
Oyunun ilk kim oynayacağına karar vermek için taş kağıt makas oynayalım.
Evet, haydi bakalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Sen başlıyorsun.
Ben kazandım. Niye ben kazandım ya? Şey tabii.
Niye oradan başladın ki? Yani mantıklı.
Hayırdır?
Tekrar oynuyorsun.
O, evet.
Tamam, ben de. Tekrar ben de. Sen de.
Hı hı.
Çiftlediğin için alıyorsun.
Hı.
Onları almıyorsun. Onlar senin bölgende.
Hayır, hayır alıyorum.
Hayır, onlar alınmıyor.
Hayır alıyorum ya.
Ve ayrıca son taş gelince oluyor. Onları almıyorsun. Sadece benimkileri alıyorsun. Elif mutsuz. <laughs>
Hadi.
Evet, bunu oynadım. Belki
Hadi.
düşünüyorum. Bunu oynayacağım.
Hayır.
Tekrar bende. Attım. Tekrar bende.
Hemen bir şey yapmam lazım.
Ay. Yine bende. Yine bende.
Hadi.
Bekle, oynayacağım. Alabilirsem tabii.
Hayır. Onu yapacaktım ya. Bunları ikileyecektim sen alma diye. Şerefsiz.
Ayıp ediyorsun.
Ha ya ayıp adam ha.
Attım. Tekrar bende. Buraya kullanacağım. Alayım da. Tekrar bende.
Hı hı.
Attım. Tekrar bende.
Ay.
Attım. Sıra sende.
Oğlum ya. Keşke yatağımda anime izliyor olsaydım.
Ne oldu?
Tekrar.
Dur, buraya iki tane koydum.
Ya hayır. Burada iki tane vardı zaten.
Böyle böyle ses geldi. Neyse, tamam.
Hayır kanka, bundan sonra hemen buraya koydum ya. Hiç mi görmedin?
Tamam.
Kör. Körsün.
<laughs> Hayır.
Tamam, sıra bende.
<laughs> Hadi.
Attım. Sıra bende. Sıra sende.
Hı hı. Şey. Beyin hücrelerim oynamaya yetmedi de kusura bakmayın. <laughs> Yes be. İkiledim be. <laughs> Yes be. Hadi.
Elif şunu hiç düşünmüyor. Gelip şöyle şuraya.
Aa.
<laughs> Neyse attım. Tekrar bende. Sen de.
Tekrar oynayayım ya. Neden onu attım? Neyse.
Attım. Tekrar bende. Sen de.
Ha ben de.
Sen de. Sen de.
Çok piskin bir gülüşüm var.
Ben de.
Ay.
Ne oldu?
Ben de.
Evet sen de. Bir şey olmuş gibi.
Sen de.
Ben de.
Ya hayır ya. Gülme öyle. Hoşuma gitmiyor.
Abi bir dakika ben.
Ya ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım, sıra bendeydi işte.
<laughs> Ben kaybettim oğlum.
Zaten ben bunu atıp sonra tekrar buraya atıp taşlar yine bana geliyor.
Yani. Yine sen kazandın. Ne anlamı var ama ya? Ben oynayamıyorum ama ya. Hey, gidip de Elif zaten aptalın teki. Elif oynayamaz. Elif yapamaz. Deyip bunu mu getirdin? Aynen.
Onları
Ben de kandım. İnşallah çıkıyordur bu arada. Çıkmıyorsa senin telefonunu yiyeceğim. Azıcık oraya çek. Azıcık oraya çek. Azıcık oraya çek.
Ya.
Azıcık öne gelsem ben... Öf. Anladın sen.
Tamam hadi. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Yapma.
Ama bu sefer güzel oynadım yani.
Ben mi?
Öbür oynayışımızda şurada 10 tane falan vardı yani.
Ben... <laughs>
<laughs> Bence gelişmişsin.
Geçenki oynayışımızda şurada 3 tane vardı. <laughs> Var ya ben en son 2. sınıftayken oynadım. 2. sınıfta hoşlandığım bir tane çocuk vardı. Onunla oynamıştım. Neyse hadi.
Tamam.
<laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ya ne oluyor?
Ya yeter ama ya. <laughs>
Hadi Allah'ın izni peygamberin kabriyle tekrar oynayacağım. Tekrar oynuyorum.
Ben de.
<clears throat>
Ben de. Almaya çalışıyorum. Sen de. Elif mutlu niye? Çünkü iki taşını almadı.
Aa. <laughs>
Aa.
Elif'in beynine kan sıçradı. <laughs>
Sen de tekrar atıyorsun.
Nasıl bende? Oha bende. Elif üzerinden geçen 3 senenin hıncını mangaladan alıyor.
Ne? Üç neyin?
3 senenin. Ya ne oluyor? <laughs> Teşekkürler.
Attım.
<laughs> Hayır.
Aa.
Ya ben niye sürekli titriyorum oğlum? Ne oluyor lan bana? <laughs>
<laughs>
Hadi hadi.
Alabilirsem atacağım arkadaş.
Hadi.
Şuradaki...
Oğlum sakin ol lan karınca. Karınca.
<laughs> Ben ne yaptım?
Karınca. Ne yaptın?
Nerelere attım?
Hiçbir fikrim yok. Devam et at. Heh.
Hesaplamıştım, buraya geliyordu. Attım.
Ya hadi bırak.
Tekrar bende. Ya tekrar bende bırak şunu.
<laughs> Elis aynen. Elif kafayı yedi. <laughs> Hayır. Bir de gelmiş bana iyi oynuyorsun diyor. Oğlum zaten bu turdan sonra ben kaybediyorum ya.
Taşların hepsini almak için iki el gerekiyor.
Aa. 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 <laughs> Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Ya bırak seni. <laughs> Neyse ben tekrar oynuyorum.
Allah'ım ya. Ne te...
Ay ben oynuyorum. Kafayı yedim. <laughs> Sen sürekli tekrar oynuyorum diyorsun ya. Artık hani şey ya. Nasıl diyeyim? <laughs> Kafayı yedim ya. Ya öf.
Ay taşım.
Öf. Taşın. Burada metal var.
Yüzüne sakura çiçeği koyacağım.
Teşekkürler.
Niye? Çünkü yüzün göründü. <laughs>
Tamam dur.
Attım. Ne bende? Alabilirsen.
Elif'in son zamanda yapabildiği tek şey sevdiği kanalları izlemek.
Tekrar bende. Sen de.
Ben de.
Elif mutlu. Niye? Çünkü ona <laughs> sıra geldi.
Uy! Tekrar oynuyorum. Yes be! <laughs>
Şey, dünyanın en güzel imkanlarını kaçırıyorsun. Oralara atarak.
Ya ne bileyim ben yaymak istiyorum taşları. Zaten sen kazanacaksın çok belli.
Ama free. Bak burası çiftlediğin için alıyorsun. Biraz dikkat et arkadaş.
Yes be, yes.
Şimdi şey.
Şu an eşitiz galiba. Neyse ben oynayayım, oynayayım, tekrar oynayayım, bunu buraya atayım, tekrar oynayayım, tekrar oynuyorum.
Bir de şey. Sen 44 ben 44 çıkıyor.
<laughs> Bu kadar.
Sen de.
<laughs> Hayır, sen kazanıyorsun.
Sen de.
Tekrar oynayayım, sonra burada, sonra burada.
Sen de.
Tekrar oynuyorum.
Sen de.
Tekrar oynuyorum. Tekrar oynuyorum.
Sen de.
Oğlum sen kazanacaksın. Tekrar oynuyorum. Sen kazanıyorsun.
Zaten benim kazanacağım çok belli olduğu için oraya atalım.
Yani.
Sayalım. Yani belki olabilir.
Aa, ama saymaya gerek yok. Seninkiler zaten fazla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Olabilir. Evet, ben kazanıyorum.
18, 19, 20. Ya ama ya 22 benimki. E sen kazandın.
Çok yaklaştın ama yine de. Tebrik et kendini.
Ama yine de iyi ilerledim.
Evet, tebrik et kendini.
Anlamadı şakayı.
<laughs> Kendini tebrik etsene.
Ama ben kendimi niye tebrik edeyim? O kadar egolu değilim.
Ya, kirpi başı.
Bu bir libido meselesidir, tamam mı?
O ne be?
Libido egonun diğer anlamı. Kültürlen. Azıcık. 1, 2, 3. Oha, 4 tane taşı 3 diye saydım. E sen kazan, hadi videoyu bitir.
Evet. Hayır.
Neden?
Arkadaşlar, Elif'in haberi yoktu. Ben ona şöyle bir iyilik yapmayı düşündüm.
He aynen. Sen bana iyilik yapacaksın da. Sen bana iyilik yapana kadar ben cehennemdeki turumu bitiririm.
Eğer bu turu Elif kazanırsa Elif'in oynaması için tekrar bir hak veririm. Hadi taş kağıt makas.
Bu turu Elif kazanırsa ne alaka oğlum? Sen zaten kazandın ya.
Yok, bu turu kazanırsa bir tur daha oynayacağız. Kazanabilirsin yani.
O zaman şu an ikimizi de bir bir sayıyoruz.
Gibi.
Tamam.
Gel.
1, 2, 3. Lan.
Ya yeter ama ya, ben başlamak istiyorum.
<laughs> Lütfen sen başla. Canımı al sen başla. Allah'ını seviyorsan.
Tamam, ben başlıyorum. Alabilirsem başlayacağım. Sen de.
Oha ya. <laughs>
Bekle.
Hadi.
<laughs> Bak burayı kaşladım sence.
Hadi. Ya of, hayır ama ya. Sen kazanacaksın işte. Ne bu Elif sen malsın diye alnımın ortasına damga yapıştırmak için mi yapıyorsun? Bence öyle yapıyorsun. Neyse sen tekrar oynuyorsun çünkü sen oynarken ben de oynadım.
Ha, tam attım.
Hadi.
Ben onu oynamayacağım.
Ya bir git ya.
Ben bunu oynayacağım. Ay.
Neyse hadi. Tekrar oynuyorum. Ağla. Oha.
Taşıma. Ya da ben alırım.
Nerede?
Burada.
Ha ver.
<laughs>
Nereden başlamıştın oğlum? Ha şuradan başlamıştım.
At.
Atmadım, hayır.
Atmam tamam.
Tekrar oynuyorum.
İkiledim aldım.
Sıra bende. Attım.
<clears throat> Hadi ya. YouTube'u yüklemeni bekliyorum çünkü öyle bir yorum yapacağım ki. Yapacağım ki.
YouTube'u yüklememi mi?
<laughs> Hayır ya.
Ha, video YouTube'a yüklemem.
Videoyu oğlum. <laughs>
Ya desene. Ya bekle, hala bitmedi.
Ya desene.
<laughs> Hala bitmedi.
Ya desene, desene. <laughs> Desene. Hani Elif'i rezil etmek için yaptığını biliyorum. Utanmana gerek yok, söyleyebilirdin.
Neyi? <laughs>
Beni rezil etmeye çalıştığını.
Yok be.
Aynen.
E sen de.
He ben de. <laughs>
<laughs> Bekliyor bir de ya.
Bundan sonra şey yapalım. Resim yarışması yaptığımız bir video çekelim.
Tamam.
Göstereceğim sana orada.
Ama kim belirleyecek ki? Ben oynadım bu arada, sen de. Yani nasıl belirleyeceğiz kazananı?
Belli olur ki oğlum. Mal mısın? Yani ben çöp adam çizsem sen Mona Lisa çizsen çok belli olur hani.
Mona Lisa.
Mona Lisa çizsen.
<laughs>
Hatta birazcık daha öne taşıyıp Mona Lisa çizebilirsen.
Mona Lisa.
Öyle mi söyleniyordu o kızın adı? Mona Bal mıydı?
Lalisa mı?
Lalisa işte.
<laughs>
Ne bileyim ben 2020'de kaldığım için.
Sıra bende. Atıyorum. Attım sende.
Tekrar oynayacağım.
Sıra bende.
Ama sen kazandın. <laughs> Ama ya.
Benim taşım burada.
Ama.
Görüyor musun?
Oynadım.
İlk sen bitirirsen bunları alabilirsin.
Ama hayır, bunu tekrar attım söyle. Kendimi yok.
Japon.
Yok be.
<laughs> At. Sıra sende.
Şaka yapacaktım ama yapacağım kanalın adını nasıl söylendiği hakkında hiçbir fikrim yok. Evet, ne yapalım? Elif her türlü kanalı izlemiyor.
Yine sen mi?
Ha evet. <laughs> Ama hayır, sen kazanıyorsun. Ya Elif Mira. Bir de kandırıyor. Bir de kandırıyor. Ya bir de kandırıyor ya. İnsanın vicdanıyla oynamak hiç mi zoruna gitmiyor ya?
Ya hayır ya. Mislik baştan mı çeksek?
Aa, hayır oyna. He oynadım.
Oynadın ya.
Oynadım.
Sen oynadın.
Hayır evet ben oynadım senin yerine.
Tamam.
Hadi. <laughs> Hadi.
Ya ben bir şey diyecektim de unuttum. <laughs>
Ama ya ama ya. Ama ya.
Uzaktakini getirmen daha mantıklı, açık konuşayım yani.
Ben o kadar akıllı değilim. Bir eşeğe akıl vermezsen eşek düşünemez. Sen kazandın zaten. Ağlama oyna. Hadi kapat videoyu. Su.